Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar, Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter'ı interaktif kullanmaya çalışıyorum. İki videom arasındaki zaman zarfında sizi Twitter üzerinden güncel tutmaya çalışıyorum. Aynı zamanda eğer içeriklerimi beğeniyorsanız arkadaşlar, videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve mümkünse bir yorum yapmayı ihmal etmeyin ki YouTube algoritmalarında bu iki kriter çok önemli. Beni üstlere çıkaracaktır YouTube'da tavsiye edilen videolar anlamında. Dolayısıyla daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayacaktır. Aynı zamanda eğer hala abone olmadıysanız veya videolarımı ilk defa izliyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki sizi sürekli güncel tutmuş olayım arkadaşlar. CoinMarketCap'te kripto para piyasa değerimize baktığımızda 269 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz ki dün 257 milyar dolarlara gerilemiştik. Dolayısıyla bir likidite artışı söz konusu piyasaya. Bu paranın 175.3 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansının da düne göre %0.1 artarak %65.2'ler seviyesine çıktığını görüyoruz. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımda 1.8 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz arkadaşlar. Dün 1.6 milyar dolarlar mertebesindeydik. Dünle bugün arasında çok büyük bir fark yok ama trade iştahını devam ettiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, herkesin merak ettiği teknik analiz tarafımız arkadaşlar. Önce kısa vadede bakacağız. Önce Bitcoin tekniğini konuşacağız arkadaşlar. Ondan sonra da farklı faktörlerden bahsedeceğim bugün. Dün videomuzu çekerken Bitcoin şu yükselen üçgenimizi kırmıştı. Şu civarlardaydı fiyat. Fiyatı hacim desteklemiyordu. Yani satışları hacim desteklemiyordu ve dün söylememiş olmama rağmen büyük bir eksiklik olmuş kendi açımdan. Şöyle bir gereklilikten hep bahsediyorum. Bir formasyonun kırıldığını söylemek için günlük mumun onun altında veya yukarı kırılıyorsa üstünde kapanmasını beklemenin en sağlıklı yöntem olduğunu söylüyorum. Dün nitekim 4 saatlikte satışlar gördükten sonra çok ciddi hızlı bir şekilde toparlanıp tekrardan formasyonumuzun içine girdik. Hatta Twitter'da şöyle bir tweet attım. Eğer günlük mumu formasyonun içinde kapatırsak formasyon bence geçerliliğini korur dedim. Nitekim gün içinde %5 mertebesinde satışlar olup fiyat aşağıya düşmesine rağmen günlük mumu yukarıda kapattık arkadaşlar. Bana göre söylediğim şeyleri teyit eden bir şey oldu. Söylediğim uyarıları. Günlük mumu kapanışını beklemeden önce herhangi bir formasyonun kırıldığını veya kırılmadığını söylemek çok mümkün değil. Nitekim burada çok net bir örnek gördük arkadaşlar. Burada bir kriter daha var.
Kırılmalarda hacmi izleme mecburiyetimiz. Nitekim Mart ayından beri defalarca bir sürü formasyon çizip o formasyonların çalışmadığını görmüştük. Onlarda da hacmin kırılmayı desteklemediğini söylemiştim. Eski videolarımı izlemiş olan arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Nitekim şu anki durumda arkadaşlar tekrardan formasyonun içine girdik. Halen bu formasyonun içindeyiz. Aşağıya kırmadığımız müddetçe de bana göre birincil formasyon olmaya devam ediyor. Çünkü değişen bir şey yok dünden bugüne. Günlük mumu altında kapatmadığımız için kırıldığını düşünmüyorum. Dolayısıyla yukarıda en kısa vadede izleyeceğim alan 9950 10.000 seviyesi olacak. Formasyonun en üst seviyesi olduğu için birazdan bir detay alan daha var. Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Aşağıya kırmamız durumunda bugün kırarsak 9420 9400 seviyelerini izleyeceğiz. Nitekim aşağıya kırılması durumunda da dün burada kırıldığımızda izlediğimiz alanları tekrar izlemeye devam edeceğim. Paralel kanalımın alt kanadı olan 8850-8800 seviyesini ki bugünlerde, yani bugün mesela aşağıya çok hacimli bir satış gelirse izleyeceğimiz alan bugün 8880, 8900, 8800 diyelim. O aralığı izleyeceğiz arkadaşlar. Burada kısa vadede bir dirençle karşı karşıyayız. Bu paralel kanalımızın orta hattı, medyan deniyor buna. O bir direnç uyguluyor. Aynı zamanda o medyanı şu direnç alanında, kısa vadeli direnç alanından bahsediyorum arkadaşlar. Şu direnç alanını da destekliyor aslına bakarsanız 9570-9620 kısa vadeli direnç alanı. Burada bir dirençle karşılaşmış durumdayız. Bitcoin özelinde aynı zamanda burada şöyle de bir direnci görüyoruz. Fibonacci'yi şuradaki tepeden buradaki dibe uyguladığımızda Fibonacci retracement'ı tam olarak Golden Pocket'imizin altından 0.618 seviyesinden tepki aldığımızı görüyoruz. Şu anda çok kuvvetli bir tepki aldığımızı düşünmüyorum. Dolayısıyla yukarı yönlü hareket kısa vadede devam edecek gibi gözüküyor. Bunun tabii ki hani teknik anlamda bize Bitcoin tablosu bunu söylüyor ama ben asıl sebebin bu olduğunu düşünmüyorum. Ondan birazdan bahsedeceğim. Arkadaşlar burada kanalımın alt hattı destek olarak çalışmasına rağmen dün çok ağırlık vermesem de göstermek istediğim falling wedge formasyonu, yani alçalan takoz formasyonu çalışmasına rağmen şurada da bir örneği var. Ben açıkçası dün yaşanan fiyat hareketlerinin hem bu destekten aldığımız tepkinin hem de bu formasyon kırıldıktan sonra gördüğümüz yukarı yönlü hareketin ben Bitcoin tekniği özelinde olmadığını düşünüyorum. Yani öngörülerimiz, alanlarımız daha doğrusu öngörü değil, bir hükümde bulunmuyoruz ama alanlarımız neredeyse kusursuz bir şekilde çalışmasına rağmen gerçekçilikten uzaklaşmamak gerekir diye düşünüyorum. Ben asıl sebebin temel faktörler, yani geleneksel piyasalarla Bitcoin pozitif korelasyonu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Nitekim şu soldaki tablo Bitcoin tablomuz, şu Bitcoin tablomuz, bu da Dow Jones tablomuz. İkisi de bir saatlikte. Şu alanlara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Dün de bununla ilgili bir tweet attım. Dipten sonraki benzerliğe dikkat çektim. Arkadaşlar izlerseniz fiyatın ne kadar benzer hareketler yaptığını görürsünüz. Dolayısıyla dün küresel piyasalara dünkü videomda söylemiştim. Bir haber düşer. Teknik bize tam tersini söylemesine rağmen 0.786'dan haftalık bazda çok ciddi bir tepki almış olmamıza rağmen teknik aşağıya gitmenin çok daha mümkün olduğunu bize söylemesine rağmen şunu söylemiştim. Bir haber gelir, bir para basma politikası tekrardan gelişir, başka türlü bir haber olur. Küresel piyasalar buradan bir geri dönüş yapar, yukarı yönlü giderse Bitcoin de onu takip eder, aşağı yönlü devam ederse de Bitcoin onu takip eder demiştim. Nitekim tam da öyle oldu. Dün yine bununla alakalı bir tweet attım. Burada detayına gireceğim. Şöyle bir haber düştü. Amerikan Merkez Bankası'nın özel şirket tahvillerini 5 yıl ile daha kısa vadeli özel şirket tahvillerini alacağını söylediği bir haber geldi. Nitekim ETF olarak, yani borsa yatırım fonu olarak zaten bu tip varlıklara yatırım yapıyordu hali hazırda Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası arkadaşlar. Borsa yatırım fonları nedir? Bir sepettir aslına bakarsanız. Bazıları hisse senetlerinden oluşur, bazıları tahvillerden oluşur, bazıları emtialardan oluşur, bazıları karışır. Onları belli arbitraj hesaplarına göre dengeli tutmaya çalışırlar. Siz bir hisse senedi almak yerine, yani diyelim ki Apple'ın hisse senedini almak yerine Apple'ın bulunduğu bir ETF'i, borsa yatırım fonunu alırsanız onun yanında Nasdaq'tan listelenen başka hisse senetleri de olur. Onlar birbirlerini dengelemiş olurlar. Dolayısıyla siz borsada bir hisse almak yerine hisse senedi sepeti alırsınız. Onu listeleyen firmanın listelediği bir varlık olarak o sepeti alırsınız. Zaten bu firmaların olduğu sepetleri, yani şu anda tahvillerini alacağını söylediği firmaların olduğu sepetleri hali hazırda zaten yatırım yapıyordu. Şu anda bireysel olarak, yani tekil olarak o firmalara bu şekilde onların tahvillerini alacağını açıkladı ki bu arkadaşlar gerçekten serbest piyasanın totaliter bir şekilde tahakküm altına alındığını çok net bir şekilde gösteren bir gelişmedir bana göre. Şurada söylemek istediğim, bu programın 750 milyar dolar mertebesinde bir büyüklüğe ulaşmasının mümkün olduğunu söylemişler. İşte 5 yıl ve daha az tahvillerden bahsetmişler. Aynı zamanda bu haberi yazan analist de bunun aslına bakarsanız Zombie companies denilen, yani zombi şirketler yaratmaktan başka bir işe yaramadığını söylemiş. Nitekim öyle. Zombi şirketler nedir? Kendi karlılıklarıyla kendi maliyetlerini çıkartamayan ama hisse senedi piyasasında çok değerli gözüken şirketlerdir. Dolayısıyla bu adım sadece ona yarayacak. Yine nitekim belli belirlenmiş grupların, multinasyonel şirketlerin hisselerini bu şekilde parlatacaklar. Hisse senedi piyasasını kuvvetli göstermeye çalışacaklar gibi gözüküyor. Tamamen totaliter adımlar bunlar arkadaşlar. Serbest piyasayı resmen neredeyse yok etmeye yönelik adımlar açıkçası. Aslına bakarsanız tedirgin edici ama hisse senedi piyasalarında bir zıplamaya sebep oldu. Ivan Ontek'in bu konudaki bir tweet'i var. Şöyle diyor: hepimiz, yani insanların %99.99'u parayı çalışarak elde etmek durumunda. Sadece çok küçük bir azınlık, %0.001'lik bir azınlık parayı basarak neredeyse havadan para üretme yetisine sahip ve bu parayı, bu ürettikleri parayı kendi arkadaşlarına, yani kendilerine bağlı olan, kendi menfaatleri doğrultusunda hareket eden şirketlere veriyorlar ve bu parayı kime verdiklerini söylemekten de imtina ediyorlar. Bunu da saklıyorlar. Bunun son derece etiklikten uzak ve yanlış olduğunu söyleyen bir tweet atmış. Aynen katılıyorum. Yani böyle bir adım atılıyor. Hangi şirketlerin bu tahvil alışından yararlanacağı söylenmiyor. Bu da son derece totaliter, şeffaflıktan uzak bir adım aslına bakarsanız. Şu anda gerçekten çok irrasyonel zamanlar yaşıyoruz. Yani belki de finans tarihinin, modern finans tarihinin gördüğü en karışık dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla yani piyasalarda gerçekten bunu göz ardı etmeyip çok dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Cemil Şinasi Türü'nün bir tweet'i var. Durum bu kadar acayip. Sizce bu gidişata bir dur diyen olacak mı? Sizce buna dur denmesine gerek var mı? Yoksa asayiş Berkemal, açık denizler süt liman mı şeklinde bir tweet atmış. Konu şu: Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosunu paylaşmış. Kuruluş tarihi 1913'ten 2008'e kadar basılan tüm dolarlar, her bir kutucuk 100 milyar doları temsil ediyor arkadaşlar. 1913'ten 2008'e kadar basılan paralar yeşil alan, 2008'den mortgage krizinden bu zamana 2020'ye, yani 12 yıllık dönemde basılan paralar bordo, pembe gözükenler şu alan arkadaşlar. Şimdi sıkı durun, 2020'den günümüze kadar, yani bu 6 aylık dönemde basılan paralar, dikkat ederseniz 2008 krizinden sonra 12 yılda basılan parayla neredeyse eşdeğer arkadaşlar. Gerçekten ekstrem zamanlar içinde yaşıyoruz. Bunu söylemeliyim arkadaşlar. Bir haberimiz var arkadaşlar.
Sabit coinlerin pazar değerinin, piyasa değerinin 11 milyar doları aştığını söylüyor. 4 ayda %100'lük bir büyüme gösterdiğini söylüyor. Ocak 2020'de 5 milyar doların biraz üstündeyken Şubat 2020'de 5.65 milyar dolara çıkmıştı piyasa değerleri. Hepsinin piyasa değerleri toplamından bahsediyoruz. Mart 12'deki Kara Perşembe'de yaşadığımız çöküşten sonra, nitekim bundan başka videolarımda da çok bahsetmiştim. Stabil coinlerin piyasa değerinin arttığından bu çöküşten sonraki dönemde. Nitekim Mart 12'den Mayıs ayının sonuna kadar piyasa değerlerinin 10.4 milyar dolara çıktığını söylüyor. Ama bugün 11.28 milyar doları aştığını, yani 4 aylık dönemde %100'lük bir büyüme yakaladıklarını söylüyor ki bu site sabit coinlerin arkadaşlar en büyük yükünü çeken, yani en büyük değeri oluşturan USDT dediğimiz Tether %87'sini oluşturuyor bu sabit coinler piyasa değerinin arkadaşlar. Sabit coinleri tekrardan bir üstünde geçmek gerekirse neden böyle oluyor? Bunun iki tane bana göre temel sebebi var arkadaşlar. Bir, İnsanlar belirsizlik zamanlarındaki yılbaşından beri bir belirsizlik havası vardı piyasalarda. Mart ayında o belirsizlik korkuya dönüştü çöküşle beraber. Böyle durumlarda ellerindeki kripto varlıkları, Bitcoin ve diğerlerini sattılar. Nakite geçtiler borsalarda. Bu da tabii ki borsalar özelinde ciddi bir sabit coin'e ihtiyaç duyulmasına sebep oldu. İnsanlar satıp kendilerini korumaya almak adına belirsizlik geçene kadar sabit coinlere geçtiler. Bir ikinci sebebi de tabii ki yatırımcıların uluslararası borsalarda kripto para yatırımı yapmak isteyen yatırımcıların karşılaştıkları, borsalar nazarında karşılaştıkları şeyler, regülasyonlar. Neden bu regülasyonlar karşılaşılıyor? Nasıl karşılaşılıyor? Şöyle arkadaşlar, mesela diyelim ki yurt dışındaki X borsasına siz para göndermek istiyorsunuz. Elinizde dolarınız var Türkiye'deki bir bankanızda. Bunu Swift olarak yollamak istiyorsunuz. O pek mümkün olmuyor. Çok ciddi regülasyonlar isteniyor borsalar tarafından. Dolayısıyla fonksiyonel bir çözüm değil. Ne yapıyorsunuz? Biz de Türk vatandaşları olarak, diğer ülke vatandaşları da öyle. Kendi itibari paranızla kendi ülkenizde bu varlıkların listeleyen borsalarda gidip kendi itibari paranızı yolluyorsunuz. Tether veya diğer sabit coinlerden alıp istediğiniz uluslararası borsaya yolluyorsunuz. Uluslararası borsalarda çünkü likidasyon çok daha yüksek. İnsanlar trade için onları daha çok tercih ediyorlar yerel borsalara göre. Bu bir realite netice itibariyle. Dolayısıyla ikinci fonksiyonu da bu sabit coinlerin. Dolayısıyla hem belirsizlik devam ederken hem de bu borsalar nazarında regülasyonlar varken bu piyasa değerinin her geçen gün artacağını Düşünüyoruz. Bunun artmasında da hiçbir anormallik yok gibi geliyor bana arkadaşlar. Türkiye'den bir tane haber var. Antalya'da servis veren Antalya Homes isimli bir emlak şirketinden bahsediyor haber. 1.25 milyon dolarlık bir villa satmışlar. Aracılığını yapmışlar 1.25 milyon dolarlık bir villa satışının ve bu villa satışını Bitcoin'le yapmışlar. Nitekim kendi online sitelerinde hem online olarak bahsi geçen evleri gezebiliyormuşsunuz hem de aynı zamanda Bitcoin'in yanında diğer kripto varlıklarla da alım satım yapabiliyormuşsunuz. Türkiye'de yapılan en büyük emlak satışıymış. Bu dünyadaki en büyük emlak satışı da 15.3 milyon dolarlık bir satışmış Bitcoin özelinde arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın ve mümkünse lütfen yorum yapın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.